Efendim geçiyoruz, geçiyoruz. Dehşet bir tarif yapacak Güzide bize. Dehşet bir tarif yapacak. Zencefilli kış çorbası hafiften boğazımızı yakacak. Has, aslında bu türeyen pandemi türü hastalıkları ortadan kaldıracağımız bir çorba.
Oo, çok iddialı. Yani o kadar olmasa bile böyle mevsimin lezzetine, soğuk algınlığına karşı
Bence var. Şu zencefil e, her derde şey pardon kereviz her derde deva bence.
kereviz. Hı hı. Ben de çok severim.
Hemen sayıyorum. Bir su bardağı sarı mercimek, dört su bardağı su. Başlayabiliriz.
Tamamdır.
dört e, yemek kaşığı tereyağı, bir küçük kereviz, bir adet küçük brokoli, bir adet kuru soğan, bir parça küçük taze zencefil, tuz, karabiber, toz zerdeçal ve üzeri için ekmeklerimizden yapmış olduğumuz kurutonu kullanacağız. Şöyle göstereyim. Efsane bir lezzet. <clears throat> Ve birazcık zencefilin faydalarından da bahsedeceğiz.
Ben
Çikolata vermemiş miyim Faysal Bey? Şeker hastası ya, ondan vermedi. <laughs> Gel gel gel. Gel. Neyse bir kereden bir şey olmaz. Bak en babayı gönderiyorum hocam size. Al. Al al. Şuraya götür. Kuru kayısıyla yaptık zaten. Tamamen kuru kayısıyla da güzel olur, evet. Evet, ne yapıyoruz Güzideciğim?
ne yaptım? Önce tereyağımı erittim. Arkasından kerevizimi, soğanımı ve brokolimi büyük büyük parçalar haline koydum.
Hı. Bakayım. Aa böyle.
Evet, ben mercimek çorbasının özellikle mercimeğini ve sebzelerini biraz önden kavurmayı seviyorum.
Ben de çok severim.
Patates yok içinde. Patates ertesi gün tüketilmesi çok e, tasvip edilmeyen bir ürün olduğu için mercimeğimde ben genelde patates kullanmam.
Koyulaştırıyor değil mi? Öyle mi? Aa bak bu da güzel. Neden tüketilmesi tavsiye edilmiyor?
Yani şöyle bakteri açısından pirinç ve patates ertesi gün çok keyifli olmuyor.
Hı hı. Kalmasın diyor değil mi?
Biraz fazla bakteri, hızlı bakteri yürüyor.
Ha, tavuk gibi.
Hani bir de yeniden ısıt vesaire. O yüzden yemeklere çok fazla patates kullanmamayı tercih ediyorum.
Aa güzel.
Pilav kalıyor. Pilavı yiyoruz ama.
Harika.
Evet, pilavı yiyoruz.
Harika.
Hı.
Ama yapacak bir şey yok.
Yemesek daha iyi ama yiyoruz. Ben de yiyorum.
Az yapın diyor yani.
Yani şöyle, patatesin tadı da değişiyor. Sadece bakteri meselesi de değil.
Hmm.
Fark edersiniz, patates yemeği ertesi gün çok keyifli olmaz.
Doğru. Koyulaşıyor. Olmuyor olmuyor. Lapa gibi oluyor. Gerek yok. Azar azar yapın ya. Her gün farklı yapın.
Suyumuz var mı? Şuradan alayım mı ben?
Ee, lütfen.
Ben.
Ama sıcak suyum var istersen.
İki gün aynı yemeği yemiyor çocuklar çünkü.
Hazır.
Hiç fark etmez. Şuradan aldım.
Tamam, nasıl istersen, nasıl rahat edeceksen tatlım.
Şimdi bunun içerisindeki güzelliğe bakar mısınız? Soğan, kereviz, brokoli, sarı mercimek.
Ya da oradan alayım da bu az kalacak zaten.
Tamam, ben şeyden veririm sana hemen.
Aman aman aman. Vallahi efsaneyiz ya. Bugünkü her şeyimiz çok güzel. <clears throat> Tam böyle diyet.
Evet.
Bu çorba diyet yerine de içilir.
Yani şöyle.
Tereyağı koymazsak. Şunu şuradan açalım.
Öyle ondan mı acaba?
Buradan basabilirsin.
Daha rahat olur.
Şöyle.
Heh, aynen.
Ben Koç burcu olarak çok sabırsızım. Öyle bekleyemem onun az az akmasını.
Ben de öyleyim, ben de. Ha işte ben de bak anladığım için direkt e, şey yaptım hocam. Dedim ki açın. Dökeyim mi?
Şimdi dökmeyelim onu Nermin'cim.
Tamam.
En son baharatlarını ben genelde böyle pişip, evet, blenderdan geçirdikten sonra o zaten en sona.
Bunu da koymadık.
Bu bu şekilde olayı bitti.
Tamam. Tamam.
Son derece pratik, lezzetli.
Hı hı.
Hem kışa yakışır, kış sebzeleriyle olan bir çorba.
Hı hı.
Hem de lezzetini eminim ki çok seveceksiniz. Hani böyle e, sağlıklı olup da lezzetsiz olanlardan değil.
Yeşil renkte böyle hoş bir şey olacak. Zencefilin faydaları efendim beyin sağlığına katkıda e, bulunuyormuş. Ağrılara iyi geliyormuş. Kanser riskini azaltıyormuş. Mide bulantısına da iyi geliyormuş. Ya ne güzel bak, mideniz bulandı da hemen zencefilli böyle yumuşatıcı.
Tabii hemen kaynar suyun içine bir dilim zencefil atıp içtiğinizde o mide bulantısını çok hızlı bir şekilde kesiyor.
Limon, bal bastırıyor.
Ee, zerdeçal ve zencefil uzun yaşamın sırrı olan iki baharat.
Çorbamızı sunama alalım.
Çorbamızı evet artık sunabiliriz.
Nasıl? Yok ya Hüseyin hocam böyle ucundan tadar. Arkadaşlar yesin der, böyle minicik alır. Çok almaz asla öyle. Yüksel Bey masaya yaklaşmaz. Yani gözü tok patronlarım.
Onlar reklam arasında götürüyorlar.
Evet, reklam arasında birazcık götürüyorlar.
Götürüyorlar hepsi. Masada da böyle yapıyor. Şu kadarcık tadına bakacağız. Kim yer onu be?
Evet.
Ben bir tencere alayım mı şunu boşaltmak için?
Tencere boşa. Şimdi güzide kaseye koyacaktı yavrum.
Ha, boşaltıyor muyuz başka bir şeye?
Tabii tabii.
Ha tamam. Kâr.
Na, nasıl yapıyorsanız öyle yapalım.
Tabii.
Benim için değiştirmeyin. <laughs> Ben kepçemi çıkarttım. Her şeye hazırım.
Baksana Güzide şöyle bir kıvamına. Of.
Üstüne sıçramasın valla.
Aman aman aman. Bir şey söyleyeyim mi? Sanki patatesliymiş gibi. Elini mi yaktın Güzide?
Tabii tabii. O çok eski, evet. Geçen sene yakmıştım.
Ay kıyamam.
Öyle izi kaldı. Wow, harika. O zaman direkt tencereyle ben boşaltıyorum.
Kantaron yağı sür Güzide.
Evet. Ben
Ee, valla ben o anda o kadar yandığını düşünmedim onun.
keşke sürseydin. Şimdi bile sürsen geçebilir biliyor musun kantaron?
Ee, diyorsun o kadar.
Hı hı.
Kantaron vallahi
Koyuyorum.
Dök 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 dök.
mucize.
Benimki tam alıyor bunu.
Wow, tamamdır.
Hı, bu tam.
Kız çok yaşıyor.
<laughs> Bu bizimle yaşlanmayan tenceremiz yedi yüz bölümdür bizi yalnız bırakmadı. Sağ olsun, var olsun.
Vallahi maşallah.
Sponsorlara duyurulur. Artık yeni tencere istiyoruz. Yeni sunum tabağı falan.
Ee, krutonlarını atalım üstüne.
Olur. Şu orta kısma bırakabilirsin. Hocam var ya, harikasın. Efendim yine gerçekten muhteşem, rengarenk, harika bir masa. Artık böyle birazcık yorulduk sanki. O enerji yerini huzurlu bir ana bıraktı. Nasıl şiir gibi konuşuyor.
Harika. Yani sanki böyle bir şölen masası var. Böyle iftarlarda falan çok güzel böyle donatırız.
Evet.
Harika bir masa oldu.
Krem brûlée yaptık. Hem de ayvalı, vişneli.
Hı hı. Ayvalı. Ayvalı vişneli.
Dün atom yapmıştık. Onu doğradık efendim. Önde ne yaptık?
Pancarlı salata.
Evet, brokolili, işte zencefilli bir mercimek çorbamız var.
Güzel sebze çorbası.
Sebze çorbası. Ee, balık tempuramız var. Senin çok güzel açmaların.
Ve bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten milföy hamuru gibi olmuş. Bak mikrofonu duyuyor musunuz?
Çıtır çıtır.
Bak, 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 bak. Tel tel ayrılıyor. Ben çok seviyorum ya. Valla hamur işi olsun. Sofrada ekmek olmadan oturulmaz.
Çok güzel şu, özellikle şunlar. Son kimden, yönetmenimizden mi gelmişti bunun şeklini böyle verelim diye?
Allah Evet, evet.
Evet, bu, bu halde, evet, bu halde harika olmuş yani.
Yapımcımız Yüksel Eser. Efendim ben burada arkadaşıma hemen şöyle <laughs> dolduracağım.
Muhteşem.
Dedim ki Serpil'i getir.
Ben istedim.
Dedi ki akşam dedi eşimle çayın yanında içmek istiyorum.
Evet. Evet, eşimle kahvenin yanına istedim ama Nermin
İki tane dedi. Ben dedim olur mu dedim, çocukların canı çekecek. Çocuklara da koyalım dedim. Beş kişisiniz dedim siz. Beş kişiydi değil mi hocam?
beş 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 kişiyiz tam.
Kadın var mı? Bir tane daha koyabilirim.
Annem var, bir tane de anneme şey yaparsak harika olur.
Hı? Süper. Altı tane. Yedi tane hatta.
Bu arada sıcacık çayım, teşekkür ediyorum.
Oh.
Her şey harika.
Vallahi. Yani bize konuk olarak gelirseniz boş dönmüyorsunuz. <laughs> E, saklama kabımız da sizin olabilir.
Teşekkür ediyorum.
Siz zeytin, peynir saklarsınız.
Ay çok <laughs> çok teşekkür ederim.
<laughs>
Bir daha gelirsem dolu getiririm inşallah.
Evet, evet tamam olur.
Tamamdır.
Aa, bu ama sende kalsın. Başka şey de getir bize.
Tamamdır. Tamamdır.
Efendim bir de kompostomuz vardı burada. Erik kompostomuz. İkinci şifremiz o zaman pancarlı, bu güzel salatanın ismi olsun. Neydi?
Valla pancarlı salata diyelim direkt.
Pancarlı salata diyelim. Pancarlı salata efendim. İkinci şifremiz de o olsun. Ee, çok keyifliydi. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Eline, koluna, yüreğine sağlık. Hem enerjin çok güzel, hem sen çok güzelsin. Allah yolunu açık etsin.
Amin. Senin de inşallah.
İnşallah evlatlarınla, eşinle çok huzurlu, mutlu yılların olsun ama bize de arada bir gel yani.
İnşallah her zaman. Ben de davetin için çok teşekkür ediyorum. Çok eğlendim.
Rica ederim.
Ee, çok güzel yemek, özellikle şuna bayıldım yani, ondan heyecanla yemeği bekliyorum.
Kesinlikle. Ben de aynı şekilde.
Her şey için çok teşekkür ediyorum.
Var ol canım benim.
Çok sağ olun.
Evet efendim, bugün de sonuna geldik ama e, dediğim gibi biz burada sadece yemek yapmıyoruz aslında. Hem e, hoş muhabbet, sohbet, hem sizden gelen o güzel enerjiyle birlikte ekranı elimizden geldiğince şenlendirmeye çalışıyoruz. Bir kusurumuz da olduysa affola, her zaman söylediğim gibi. Evimizden sağlık, sıhhat, bereket, huzur, soframızdan sevdiklerimiz hiçbir zaman eksik olmasın. En güzel emanet ediyorum. Rabbime emanetsiniz. Yarın saatler on üç sıfır sıfırda biz burada Nermin'in Enfes Mutfağı'nda. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.